Bayılacağım yemin ederim. Gözlerime bak. Evet, eyüpb T Y T Soru Bankası'ndan üç test çözdüm. Ee, son şimdi ekstra bir de problemlerden çözeceğim. Neden üç test çözdüğümü şöyle söyleyeyim. Ee, şurada toplamda e, on beş test var. Şu kısımda. Her gün üç test üç test çözüp beş günde bitirmeyi planlıyorum. O yüzden bu şekilde ilerledim. Evet, günü akşam ettik. Ben size gösterdiklerim dışında ne yaptık bugün? T Y T matematikten soru çözümü yaptık. A Y T fizikten bir adet e, video izledik. T Y T kimyadan bayağı uzun bir konu çalışması yaptık. E, soruyu çalış soruyla beraber üç buçuk saatlik bir T Y T kimya çalışması yaptık. Çünkü T Y T kimya berbat. Görkem Şahin'in videoları zaten bir saat. üç video izledim bugün totalde. Adlandırmaları falan da izledim. Kimyadan e, soru çözdük. Bir de ekstra olarak e, geometriden soru çözümü yaptım. Onlara video kaydını almayı unuttum. Zaten bu kadar çözmeyi de planlamıyordum. Bir anda şarkıyı falan da açtım.
Kendimi kaptırdım. E, bayağı bir soru çözdüm yani. Onları da şimdi size birazdan göstereceğim. Şöyle eşkenar üçgenden de çözdüğüm soruları göstereyim. Şurada ufak bir çözemediğim soru var. Ona bakarsanız sevinirim. Sonrasında gerçekten bu arada bayağı bir hani şey yaptım. Ee, verimli geçti yani. Şurada da bir bu soru ba- bayağı şeydi zaten. Çek her yerden çek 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 bebek dönemi çek. Bir sürü çizgi falan çekecektim. Vallahi uğraştım biraz, yapamadım. Böyle e, şurada da bir adet Y K S sorusu var. Onu da göstermeyeyim. Onu da ben bir uğraşacağım böyle ufaktan. Bu kadardı geometride. Böyle ufak bir e, vlog yapmak istedim. Günümün nasıl geçtiğini de görmek isteyenler için. E, ortalama hani yaz tatilinde bir günüm böyle geçiyor. Tabii ki de e, okullar açıldıktan sonra e, o bu aradaki ufak kaçamakları e, tamamen kapatacağız ve komple kendimizi derse vereceğiz. E, bu videoluk benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için ke- çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Umarım siz daha güzel verimli çalışmışsınızdır. Bay bay.